İyi akşamlar öncelikle. Bugün buraya gelirken ligde son 3 hafta istemediğimiz, beklemediğimiz bir kötü gidişatımız vardı sonuç olarak, sonuç bazlı. Bugün bunu burada düzeltmek için iyi bir performans, iyi bir oyunla galip gelmek istiyorduk. Maça da bu planla başladık. Maça geldiğimizde ilk 15 dakika özellikle iki takım adına da özellikle savunmada rakiplerine açıklar verdiği. Gaziantepspor'un da pozisyonları var. Bizim de pozisyonlarımız var karşılıklı. Buradan iki takım da skor üretemedi. Sonrası ilk devrenin son 30 dakikası oyun daha dengelendi iki takım adına da.
Biraz oyun kalitesi düşse de dengeli bir şekilde devreye girdi.
İkinci devrede yine dengeli başlayan oyunda istemediğimiz bir duran top pozisyonundan maalesef 1-0 mağlup duruma düştük. Bundan sonraki süreçte biraz risk alarak kendi adımıza 3 oyuncu değişikliği birden yaptık. Bu oyuncu değişiklikleri bizim hücum kalitemizi, hücum gücümüzü yükseltecekti ama aynı zamanda savunmada da sıkıntılar yaşamamıza sebep olabilirdi. Bu riski alarak bu değişiklikleri yaptık. Çünkü kazanmak istiyorduk. Özellikle ilk 15 dakika değişikliklerden sonra bunun pozitif sonucunu aldık. Golü bulduk. Öne geçebileceğimiz pozisyonları bulduk. Ama diğer taraftan da bu işin dediğim gibi riskli olan tarafı da savunmada bazı açıklıklar verdik. Ondan sonraki süreçte de Gaziantep takımı savunmada iyi direnç gösterdi. Kazandığı toplarla etkili kontra ataklarla sonuca gittiler ve 3-1 kazanmasını bildiler. Bugün özelinde bir noktaya daha değinmek gerekirse hakem performansı ile ilgili iki takım adına da bugünkü oyun adına da biraz düşük kalibrede bir hakem performansı vardı diyebilirim. Bu kendi lehimiz olarak görmüyoruz bunu. Bu Antep için de geçerliydi bence. Özellikle bizim yediğimiz ilk golde duran top golünde çok basit bir faul olarak gördük. Hatta bizim Emre Mor'un kullandığı frikikte direkten dönen topta da Antep'e de faul olduğunu düşünmüyoruz. Maalesef bu faul standartının düşüklüğü de ki genelde ligimizde yaşanıyor bu. Bugünkü oyun kalitesini iki takım adına da düşürdüğünü düşünüyorum. Sonuç olarak kaybettik. Gaziantep gerçekten iç sahada iyi performans gösteren, iyi sonuçlar veren takım. Bugün de onu gösterdiler bize. Onları tebrik ederiz. Bundan sonraki maçlarında da başarılar.